Yolculuğumuz iki bin on iki yılında ilk şubemiz İstanbul Otomol'de başladı. Önümüzde uzun bir yol, yapılandırılması gereken bir sektör ve büyük hedeflerimiz vardı. Hep birlikte söz verdik. Çalışanlarımız, iş ortaklarımız ve ülkemiz için katma değer oluşturmak, heyecanla, güler yüzle, coşkuyla müşteri memnuniyeti için çalışmak, yorulmadan, inançla, azimle sektör lideri olmak için ter dökmek ve sözümüzü tuttuk. Özverili ve uzman takım arkadaşlarımızla, sektöre kattığımız yeniliklerle hızla artan ve göz kamaştıran şubelerimizle şimdi daha güçlü, daha kararlı. Emin adımlarla hedef tüm Türkiye.